Bir H D P yöneticisinin terörü öven tek bir sözü var mı? Yok.
Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz.
Sayın Öcalan da bu görüntüleri izliyordur. Buradan selam olsun ona da. Onların özgürleşeceği günler de yakın.
Sayın Öcalan üzerindeki ağırlaştırılmış tecritin kaldırılmasını istiyor.
H D P'nin başarısı ki Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir.
Bize bu yolu açan Sayın Öcalan'a da selam olsun.
Biz Sayın Öcalan'a güveniyoruz.
Başkan Apo özgürleşecek.
Bir Kürdistan gerçeği olacak.
Heykelli dikeceğiz, heykelli.
Federal devletleri de, kantonları da olacak, özel bölgeleri de.
H D P'yi meşru organ olarak görebiliriz.
H D P'yi P K K'nın yanında konumlandırıyoruz.
İYİ Parti size söylüyorum. H D P ve P K K içinde gönül vermişlerin de olduğu insanlar size oy verdi. Şu an koltuklarınızda H D P'nin oylarıyla koltuklarda oturacaksınız.
Siz diyorsunuz ki H D P'ye bakanlık verilebilir.
Elbette verilebilir.
Bakanlık vesaire şu bu gibi alışveriş olması mümkün değil. Bu netlikte söyleyeyim. Biz kalkarız, H D P'yi oraya oturtabilirler.
Biz bunlara altı değil de yedili masa diyelim. Altı deyince eksik oluyor. Nerede malum parti? O da hep söylediğim gibi masanın altında.
Kemal Kılıçdaroğlu bugün H D P ile mecliste buluştu.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday çıkarmayacağımızı tüm kamuoyuna buradan deklare ediyoruz.
H D P Kılıçdaroğlu'na destek için on bir maddelik talep belgesi yayınladı.
Bakanlık kazanmaktan bile daha önemli kazanımları içeren bir belge bu. Bunu C H P'ye kabul ettirecekler.
Ölüm ve sıtma arasında bir tercihe zorlanmıştır.
Kılıçdaroğlu bize geldiğinde de C H P Genel Başkanı olarak değil, Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı olarak gelecektir.
Asla getiremez. Bu netlikte söyleyeyim. Sonrasına da getiremez.
Bak, seçimi kazanmak için terör örgütünün arkasından gitmeyin.
Meral Akşener'in çağrısı üzerine bir ittifak kuruldu.
Terörün masada oy hesabı, parmak hesabı yapılarak siyaseti kirletmesini doğru bulmuyorum.
Altılı Masa toplumda şey de yarattı, umut da yarattı.
Avrupa'nın yerel yönetim şartları var. Biz bunların olduğu gibi uygulanmasını, kabul edilmesini istiyoruz.
Yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getireceğiz.
Suriye'de elde edilen statü çok yakın zamanda Türkiye'de de elde edilecektir.
Doğru anlasınlar, iyi birleşsinler. Her türlü desteği vereceğiz. Onlarla biriz, beraberiz.
Biz P K K'ya yakın duranlarla işbirliği yapacak insanlar mıyız? Geldiğimiz köken belli, çevremdeki insanlar belli.
Her türlü desteği vereceğiz.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını bile H D P'nin siyaseti sağladı.
Bu kardeşlerimizin oylarına talibiz. P K K'lıdırlar, hiç fark etmez.
Güçlü bir mücadele yürütülürse, bu mücadele büyütülürse kesinlikle iktidar on dört Mayıs'ta yıkılacaktır.
Ben terörün gölgesinin düştüğü yerde, H D P'nin içine dahil olduğu bir denklemde devletin makamlarının örselenmesine razı değilim.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Razı değilim.
Biz masada oturup bir bakanlık, bir milletvekili veya Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı değil. Biz yüz yıllık cumhuriyeti değiştireceğiz. Size oy vereceğiz, aman şunu yapmayın etmeyin. Herkes haddini bilecek ya.
H D P Türk demokrasisinin şantajcısına dönüşmüştür.
Haksız yere içeride tutulan Demirtaş ve Kavala var. Benim vicdanım kabul etmiyor. Onların zaten hapiste tutulmaları yanlış.
Adaylık sürecinin içerisinde Cumhurbaşkanlığı makamının H D P gölgesinde kalmasını makbul bulmuyor.
Biz ne dedik? Bir gizli ortak var. Nerede? Masanın altında demiştik hatırlarsanız. Şimdi masanın altından üstüne çıktı böylece. C H P ile H D P'nin azami müşterekleri olduğunu biliyoruz. H D P eşittir P K K'dır.